Tahir Hoca ile Temel Matematik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Üslü sayılar serisini bitirmiştik. Ee, şimdi de son beş yılda çıkmış sorulara bakacağız üslü sayılarla ilgili. Ve e, nasıl sorular gelebilir? Onlardan bahsedeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, iki bin on beş Y G S'de gelmiş bir soru var. A ve B tam sayıları için altı üzeri A kare artı B kare bölü dokuz üzeri A çarpı B eşittir doksan altı ise A çarpı B kaçtır? Ee, şimdi aynı tabanları e, bir araya getirmemiz lazım arkadaşlar. altıyı ayıracağım. <clears throat> Nasıl ayıracağım? iki çarpı üçtür. Yani iki üzeri A kare artı B kare çarpı üç üzeri A kare artı B kare e, bölü dokuzu da karşıya attım. doksan altıyı da arkadaşlar otuz iki çarpı üç diye yazabilirim. Yani iki üzeri beş çarpı üç üzeri bir çarpı dokuz üzeri A B'yi de üç üzeri iki üzeri A B'den üç üzeri iki A B şeklinde yazabilirim. Bakın hepsini iki ve üç tabanına ayırdım. Şöyle yapalım şimdi. <clears throat> iki üzeri beş bu tarafa, üç üzeri A kare artı B kare de sağ tarafa gitsin bölü olarak. Ne olur arkadaşlar? iki üzeri A kare artı B kare bölü iki üzeri beş eşittir. Bakın burada tabanlar aynı. Üstler toplanacak. üç üzeri bir artı iki çarpı A çarpı B bölü üç üzeri A kare artı B kare. Tabanlar aynıysa üstler çıkartılır arkadaşlar. Ne olur? iki üzeri A kare artı B kare eksi beş eşittir. Şunu biraz daha düzgün yazayım arkadaşlar. Eksi beş eşittir üç üzeri bir artı iki A B eksi A kare artı B kare. Şunu ayırayım karışmasın. Ne vardı arkadaşlar özelliğimiz? Ee, tabanlar aralarında asalsa üstlerin sıfır olması gerekiyor. Evet, iki ve üç asal, yani aralarında asal. Demek ki şurası sıfır, burası da sıfır olmalı. Başka türlü eşitlik sağlanmaz. A kare artı B kare eksi beş sıfırsa A kare artı B kare beştir arkadaşlar. Bu tarafta da bir artı iki A B eksi A kare artı B kare sıfırsa A kare artı B kare gördüğüm yere beş yazabilirim. beş yazdım. Eksi beş oldu arkadaşlar. birden de beşi çıkarttım. Eksi dört. Karşıya attım dört. Her tarafı ikiye böldüm. A B eşittir. Yani A çarpı B eşittir iki oldu.
Evet, işleme dayalı bir soru. Birkaç tane üslü sayıların özelliklerini kullandık. Genellikle Y G S'de bu tarz sorular gelecek arkadaşlar. Hemen bakalım L Y S'de de soru gelmiş arkadaşlar. Ee, hemen işlemleri yapmaya başlayalım. Ee, şöyle yapacağız. üç üzeri iki çarpı bir eksi bir bölü üç üzeri dört bir eksi bir bölü üç üzeri iki. Negatif üs olduğu için negatiften kurtulmak için tabanı çarpmaya göre ters çevirdik. Daha sonra e, şuradaki payda eşitleme işlemlerini yaparsak üç üzeri iki eşittir üç üzeri dört çarpı bir eksi bir, yani üç üzeri dört eksi bir bölü üç üzeri dört bölü üç üzeri iki eksi bir bölü üç üzeri iki. Şu üç üzeri dört arkadaşlar otuz dört gibi olmuş. Düzeltelim onu. Evet, birinci aynen kalır. İkinci ters çevirip çarpacağız. Kesirli sayılarda bölme işlemi özelliği. üç üzeri dört eksi bir bölü üç üzeri dört çarpı üç üzeri iki bölü üç üzeri iki eksi bir. üç üzeri iki ile üç üzeri dört sadeleşti. üç üzeri iki. üç üzeri ikiler gitti. üç üzeri dört eksi bir bölü üç üzeri iki eksi bir. İster açarak yapın arkadaşlar. İsterseniz iki kare farkından açarak e, çarpanlarını ayırarak yapın. Açarak yapalım. Üslü sayıların dışına çıkmayalım. üç üzeri dört seksen bir. bir çıktı seksen. üç üzeri iki dokuz, bir çıktı sekiz. seksen bölü sekiz on yapacaktır arkadaşlar. iki bin on altı Y G S'ye geldiğimizde gene bir işlem sorusu var. Tabanları gene aynı yapmalıyız. Bakın iki bin on beş Y G S'deki soruya çok benziyor. altıyı ayırırsam iki çarpı üç diye iki üzeri eksi sekiz, üç üzeri eksi sekiz diye ayrılır. dokuz da üç üzeri ikidir. üç üzeri iki üzeri dörtten üç üzeri sekiz yapar. Bölü dört üzeri eksi altı. dördü de iki üzeri iki diye yazarsam iki üzeri iki üzeri eksi altıdan iki üzeri eksi on iki yapar. Şurada bakın üçlerin tab- tabanları üç olan sayıların üstleri toplanır çarpma işleminde. Eksi sekiz ile artı sekizi toplarsam sıfır yapacağı için üç üzeri sıfırdan bir gelecektir. Burası gitti arkadaşlar. iki üzeri eksi sekiz bölü iki üzeri eksi on iki. Tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. Eksi sekiz eksi eksi on iki. Burası artı olacaktır. on ikiden sekiz çıktı dört. iki üzeri dört on altıdır arkadaşlar.
iki bin on altı L Y S'de yine bir işlem sorusu gelmiş. Soru tarzının son dönemlerde nasıl değiştiğini göreceğiz arkadaşlar birazdan. altı üzeri dört ayırdım hemen. iki çarpı üçtür. Kuvvet her ikisinin üstüne gelir. üç üzeri dört. dört üzeri dört de iki üzeri ikinin dördüncü kuvvetidir. Onu ben şöyle yazıyorum. Birazdan çünkü ortak paranteze alacağım. Bölü beş çarpı iki üzeri dört. Burası iki üzeri sekiz yapar. Onu ben iki üzeri dört, iki üzeri dört diye yazabilirim arkadaşlar. Evet, şimdi burada her bir terimde iki üzeri dört olduğu için aslında ortak paranteze alarak gidiyor. Ben burada da götürebilirim. Sadeleştirdim. üç üzeri dört eksi iki üzeri dört bölü beş. İşlemi yapacağım şimdi. üç üzeri dört seksen bir. iki üzeri dört on altı bölü beş. seksen birden on altı çıkarsa arkadaşlar altmış beş olur. altmış beş bölü beş on üçtür. Evet. Devam edelim. iki bin on yedi yine bir işlem sorusu arkadaşlar. Ee, ortak paranteze alacağım ama neye göre alacaktım? Küçüğe göre hareket etmem lazım. beş üzeri üç var. Burada beş üzeri dört var. beş üzeri dört nedir aslında? beş üzeri üç çarpı beş üzeri birdir. Böyle ayırıyorum ki küçük olanın parantezini alacağım. iki üzeri dört, iki üzeri üç var. iki üzeri dört de iki üzeri üç çarpı iki üzeri birdir. Evet bakın beş üzeri üçler ortak. beş üzeri üçü çektim. iki üzeri üçler ortak. Onu da çektim. Parantezin dışına aldım. İçeride bu terimde ne kaldı arkadaşlar? iki üzeri bir kaldı. Yani iki. Burada ne kaldı arkadaşlar? beş üzeri bir kaldı. Yani beş. Bölü otuz beş var. iki beş daha yedi. yedi ile otuz beşi sadeleştirirsem beş olur. beş üzeri bir yani. Yukarıda da beş var. Bölme işleminde kuvvetler çıkartılırdı. Tabana beş yazdım. üçten bir çıktı. iki çarpı iki üzeri üç. beş üzeri iki yirmi beş yapacaktır arkadaşlar. yirmi beş çarpı sekiz nedir arkadaşlar? iki yüzdür. Evet, iki bin on yedi L Y S yine bir işlem sorusu. Bakın hiç sekmeden iki bin on beşten iki bin on yediye kadar hep işlem sorusu gelmiş. Bakalım hemen ne yapacağız? altmışı on beş çarpı dört diye ayırıyorum. Payda da dört olduğu için çünkü. Pardon, payda da on beş olduğu için. Bu on beş ile işleme sokacağım.
bölü on beş üzeri üç. Kuvvet her ikisinin üstüne dağılır. on beş üzeri iki çarpı dört üzeri iki çarpı üç bölü on beş üzeri üç. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. on beş üzeri iki eksi üçten eksi bir çarpı dördün karesi on altı çarpı üç. on beş üzeri eksi bir yani bir bölü on beş çarpı on altı çarpı üç. üç ile on beşi sadeleştirdim. beş. on altı bölü beş. Şimdi şıklarda baktığım zaman ondalık olarak yazılmış. O zaman ondalığa çevirmem lazım. Ondalık sayı da bilmem gerekiyor yani. Nasıl çevireceğim? Paydayı on ya da onun kuvveti yapmalıyım. beş on olabilir. on yapmak için iki ile genişletiyorum. otuz iki bölü on. Bunu nasıl ondalığa çeviriyorduk arkadaşlar? Şuradan bir sıfır atarsak buraya bir virgül atarız. otuz üç virgül iki bölü bir yani üç virgül iki. Cevabımız Edirne olur. Evet, şimdi soru tarzları biraz değişmeye başladı arkadaşlar. T Y T sınavına geçtik. Ne diyor bakın, artık üslü sayının aslında tanımıyla ilgili sorular gelmeye başladı. Eline bir oyun hamuru alan Melis şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki her bir oyun hamurunu iki parçaya ayırıyor. Üçüncü adım sonunda sekiz parça oyun hamuru elde ediyor. Melis başlangıçtan itibaren her adımda elindeki her bir oyun hamurunu iki yerine üç parçaya ayırsaydı dördüncü adım sonunda kaç parça oyun hamuru elde ederdi? Her seferinde iki parçaya ayırıyor. Bir tane vardı, iki tane var. Her birini bir daha ikiye ayırdı. dört. Her birini bir daha ikiye ayırdı. sekiz. bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki şeklinde gidecek. Yani burası nedir arkadaşlar? Sakın ikinin katları demeyin. ikinin katları değil. ikinin katları iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. ikinin katları değil, ikinin kuvvetleri şeklinde gidiyor. Yani iki üzeri x gibi. Üçüncü adımda mesela x yerine üç yazıyorsun. iki üzeri üçten sekiz tane hamur elde ettiğini söylüyorsun. Beşinci adımı sorsaydı iki üzeri beşten otuz iki tane hamur elde ederdi diyor. Şimdi buradaki olay şu. iki yerine üç parçaya ayırsaydı her seferinde üçe bölecektik. Yani üçün kuvvetleri şeklinde gidecekti. E, üçün kuvvetleri şeklinde gidecekse ve dördüncü adımda kaç tane hamur var diye soruyorsa üç üzeri dörtten seksen bir tane hamur elde ederiz. Evet, iki bin on sekizde bir tane daha soru var. Bu tam, tam anlamıyla üslü sayıyla ilgili değil ama üslü sayını da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Bakın ne demiş? Yani bir işlem uydurulmuş. Sayıyı e, geometrik şekillerin içine yazdığımız zaman o geometrik şekil kaç kenarlıysa onu içindeki sayının hem üstüne yazıyoruz hem başına yazıyoruz arkadaşlar. Böyle bir işlem uydurulmuş. Buna göre diyor şu işlemin sonucu kaçtır? Yani bir üslü sayı var burada arkadaşlar. Şimdi birin başına karenin içine koyulduğu için dört koyuyorum. Bir de üstüne dört koyuyorum. Çarpı üçün de üç de üçgenin içinde olduğu için başına üç bir de üstüne üç koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra şunu yapacağım. Şurada tabi yazılmadığına göre bir var. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. Burada birin dördüncü kuvveti, birin bütün kuvvetleri birdir. Bakın üslü sayıların bir özelliği. dört çarpı bir dört çarpı üç üzeri bir artı üç dört. Başında dört, üstünde dört var. Bunu işlem olarak, bize söylediği işlem olarak nasıl tanımlarız arkadaşlar? Bir karenin içine üç koyarak tanımlarız. Yani cevabımız Bursa olur. Evet. iki bin on sekizden itibaren A Y T'de sorusu direkt olarak üslü sayı sorusu gelmemiş arkadaşlar. Ama bununla ilgili de yani videonun sonunda konuşacağım. iki bin on dokuz T Y T'de yine bakın üslü sayıların tanımıyla ilgili e, bir soru var. Bir problem tarzında sorulmuş. İnternet üzerinden yapılan altı turluk bir yarışmanın ilk turuna bir milyon yarışmacı katılıyor. Evet. bir milyonu hemen ben çok büyük, çok küçük sayıları gördük. Büyük sayı olarak yazayım. üç, evet doğru yazdım. Nedir o arkadaşlar? on üzeri kaç tane sıfır varsa bir, iki, üç, dört, altı tane sıfır var. on üzeri altı şeklinde yazabilirim. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların beşte biri eleniyor. beşte biri eleniyorsa beşte kaçı kalıyordur arkadaşlar? beşte dördü kalıyor. Bunu da söyleyebiliriz. Şimdi on üzeri altı yarışmacı var. Birinci turun sonunda beşte dördü kaldı. Yani dört bölü beşi kaldı. İkinci turda yine dört bölü beşi, yine dört bölü beşi şeklinde gidecek. Altıncı turun sonunda kalan yarışmacı sayısı. Yani altı tane dört bölü beş. Ben bunu böyle çarpı çarpı yazmaktansa şu şekilde yazıyorum. Daha sonra on üzeri altı idi. Onu beş çarpı iki diye ayırıyorum. beş üzeri altı, iki üzeri altı. Kesirli sayılarda üslü, üslü sayı varsa üslü pay ve paydanın üstüne atıyorum. dört üzeri altı, beş üzeri altı. Bakın beş üzeri altı bir yukarıda bir aşağıda var. Sadeleşti. iki üzeri altı çarpı dört üzeri altıyı iki üzeri iki üzeri altı diye yazıyorum. Kuvvetin kuvveti var. Kuvvetler çarpılır. iki üzeri altı çarpı iki üzeri iki kere altı on iki. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. iki üzeri on sekiz yarışmacı kalır arkadaşlar. Yani cevap Bursa'dır.
Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, gene iki bin on dokuz A Y T'de de soru gelmemiş. Son iki yılda A Y T'de sorusu yok ama muhakkak T Y T'de bir soru geliyor ve son yıllarda problem tarzında bir sorusu var. Bunu söyleyebiliriz. Bu sene de gelecek. Şimdi burada benim söylemek istediğim ekstra bir şey var. O da şu. Ee, şimdi bu sene biliyorsunuz ki arkadaşlar e, A Y T'de limit, türev, integral yok. Yani yaklaşık olarak on on iki soruluk bir boşluk oluşacak. Bu boşluğu tabii ki diğer A Y T konularıyla kapatacaklar arkadaşlar. Fakat e, buralara e, birkaç senedir sormadıkları e, T Y T konularından, yani Y G S konularından da sorular gelebilir. Yani buraya bir üslü sayı sorusu sıkıştırılabilir arkadaşlar. Sıkıştırabilirler. Tabii ki e, ikinci oturumda olduğu için biraz daha e, çetrefilli bir soru olabilir. Üslü sayının tanımını kullandırtır, bir problem tarzı yaratır, onun içine koyar. Ama e, bu seneki bu ekstra durumdan dolayı ben e, değişik bir üslü sayı sorusu gelebilir diyorum. Bunu da dikkate alın. Ama kesinlikle zaten T Y T'de bir sorusu var arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olur. Ee, kanalıma abone olmayıp abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese iyi çalışmalar.